Evet, Hollanda'da bir market. Domatesin kilosu 1.70 euro. Bizim oradaki çeri domates gibi. Çeri domatesin paketi 2.39 euro. 250 gramı. Burada biraz salatalıklar büyük. Yani ebat olarak. Tane olarak satılıyor 1.45. Burada <clears throat> patlıcan tane olarak 1.25, 2.10'dan 1.25'e düşmüş. Bu tarafa bakıyoruz. Tane olarak acı biber 1.19. Kapya biber tarzı olan kırmızı biberler büyük 2.75. Brokoli 1.35. Lahana 1.15. Havuç paket 1.35. Burada çeşitli paketler halinde sebzeler falan var. 5.89 paketler ama içlerinde farklı şeyler var. Dondurulmuş gıdalar, paketler. Mesela şurada havuç 1.09. Burada 1 euro. Aşağıda yeşillikler, brokoli paketi 2.69. Kaç grammış? 400 gramı 2.69. Burada salata hazırlanmış paket halinde 300 gramı 1.59. 200 gramı 1.39. Bu yukarıda yeşillikler 1.59. Üste böyle gene sebze paketi 600 gram 3.99 karışık. Yanındaki 400 gram 2.99. Hazır paketlere geliyoruz. Neymiş bu burger? Vegan burger 6 euro. İçinde kaç tane var? Şu anda bilemiyorum, bakacağım. İki tanesi 6 euro. Burada çeşitli chickenlar, şinitzel mesela 3.69.
Bir tane var içinde büyükçe. Buradaki tavuklar, paket tavuklar. Muhtemelen bu göğüs ne kadar? 300 gramı 5 euro, 4.99. Parça tavuklar bunlar. Dilimlenmiş şekilde göğüs dilimlenmiş 4.99. Altta büyük göğüs 600 gram 7 euro, yani 6.99 diyelim. Evet, kıymalar kısmına geldik. Ne kıymasıymış? Bir bakalım. Dana kıyma 500 gramı 6.49, 6,5 euro. Burada parça et 190 gramı 3.71. Burada köfte ikili halinde 200 gram 3.19. Bu tarafta balık paket 180 gramı 5.30. Üstü 337 gramı 10.53. Evet, kahvaltılık kısmındayız. Muhtemelen bunlar krem peynir tarzı şeyler ama farklı farklı tabi. 175 gramı 3 euro olan var. 175 gramı 3.19 euro olan var. Burada meze muhtemelen bunlar. 2.19, 2.79. Üsttekiler 1.39. Markasına göre değişiyor. Ondan sonra burada yine kahvaltılıklar. Şurada sucuk var. 600 gramı 4 euro ama ne sucuğu olduğundan emin değilim. Tavuk olabilir. Evet, burada peynirler. Mozzarella peyniri mesela 125 gramı 0.39 euro. Burada mini mozzarella peynirleri top halinde. 150 gram 2.79.
Üstte gene peynirler 2.99. Hellim peyniri 225 gram 4.29. Burada kaşar peynirleri çeşitli ebatlarda. 6 dilim olarak 5.50. Şunlar 5.50, 5.50.
Biliyorum.
6-8 dilimle farklı marka bunlar 4.35.
Filmlerde
Tabii yanında çocukların sesini duyuyorsunuz. Meyve suları 1 litreliler farklı markalar 1.99, 3.29, kaçlıkmış 1 litre, 1 litre farklı.
Kuruş kuruş bir kuruş.
Hepsi farklı farklı bunların. Aşağıda 2.99 bir tık büyük, 3 kiloluk muhtemelen bu 3.29. Burada kahveler. Mesela bu kahve 1.99 Starbucks'ın paket halinde. White Mocha Chat. Onlar Cafe Latte 2. Karamel Macao 3 euro. Yani Türk TL'sine çevirmeyin zaten bir zahmet. Kafanızı o kadar gerilere atmayın. Sadece fiyat bazlı bakın. Bunlar yani 3 TL. Mesela süt burada. 500 gram su 0.89 euro. Yanındaki 750 gram 1.85 meyveli süt muhtemelen o. Ondan sonra altta var. Farklı bir marka 1.09 500 gram. Kiloluk 1.29 1.79. Altta 1.75 1.19. Farklı sütler yan tarafta gene aynen devam ediyor. Burada farklı farklı sütler, yoğurtlar, meyveli yoğurtlar, proteinli yoğurtlar, hepsi burada farklı fiyatlar. Yani üstüne basa basa söyleyeyim de lütfen Türkiye'deki lira farkıyla aynı kefeye koymayın. Herkesin para birimi farklı. Hani var ya müthiş gurbetçi kafası. Ama o 2 euro 70 TL'ye gelir. 70 küsür TL'ye gelir. Geçin bu dümenleri. Mesela burada litrelik kolalar var. Normal kutu kolalar, Red Bull'lar. Mesela bir Red Bull 1.69. Türkiye'de 70 TL civarı falan ortalama.
Yani üsttekiler Powerade'ler 2.62. Buradaki kola ikili kola 4,5 euro. Bunlar paket kola. 2 litrelik kola 6 euro. Bu indirim olan şeyler var. Pepsi'ler 0.85 kutuları 0.69, 0.85 limonlu olan 0.69 normal maksimum tat zero tarzı. Üsttekiler çeşitli Fanta modelleri 0.79, 0.79, 0.79 paketler, 8'li paketler 5.75. Üstte litrelik Fantalar. Yanında meyve suları çeşitli. 1.99, 2 euro, 1.34. Marka marka model tarzı ne bileyim işte içinde ne varsa onlar değişiyor. Lipton Ice'ler 1.85. Kaçlıkmış bunlar? 0.50 yani 500 gramlık. 500 miligramlık. Üsttekiler 500 miligramlık. Soğuk çaylar. Sular. Normal bir su. 0,5 litre 0,89. Litrelik su 0,19. Yani 1 euro bile değil. Yani 1 euro diyelim veya 1 euro. Bu da limonlu sular. 1,19. Litrelik 1,69. Yarım litrelik 1,19. Kivili 1,19. Karpuz kivi tadı nasıl olursa artık bilmiyorum. Evet, bira kısmında altılı paket 6,65'ten 5 euroya düşmüş. İndirim yapmışlar. Kaçlık bir bira bunlar? Bunlar ufak biralar mı? Aynen. Alttakiler daha büyük. Heineken'in o da 8,85'ten 6,49'a %25 o da indirim. Amstel biralar galiba onlar. Evet. 5,39 paketleri. Tane değil yani, lütfen paket. Evet, böyle gene çeşitli bir alkoller falan filan. İşte alkol reyonu böyle gidiyor. Çeşitli bira modelleri, şaraplar. Mesela burada farklı farklı markalar. Şarap herhalde muhtemelen. 5 euro, 6,49, 5,99. Böyle gidiyor bunlar. Likörler, şaraplar, şampanyalar herhalde bunlar da. Yani çoğunu ilk defa duyuyorum. Herhalde yerel markalarda buraların. Evet, kuru yemiş kısmı.
Hesabı neymiş? Kaju. Böyle karışık bu. Karışık 4 euro. 4 euro. Yani kaç grammış? 150 gramı. Bedavadan biraz pahalı. Türkiye'de babayı alırsın. 150 gramı 4 euro. Mesela kaju. Kaju 225 gramı 5 euro. Türkiye'de Migros'ta var mesela 69 TL'ydi galiba. Ya 69 ya 65 TL. Burada 5 euro. Yani tabii üstün zekalı Türk halkımız, gurbetçi Türk halklarımız mesela bunları TL'ye gene çevirmeye çalışıyor. Onlar için diyeceğim tek kelime: geçin bu dümenleri. Geçin bu dümenleri. Dondurulmuş pizzalar. Markasına, mozzarella'sına, ne bileyim karışığına, her şeyine göre değişiyor. 2.69'luk var. 2.69, 3.49, 3.79 markasına göre Doktor Oetker'in. Geçiyor. Dondurmuş gıdalar gene. Balık, üstte dondurmuş meyveler. Dondurma. Mini Magnum mesela onlu paketi 8.79, altılı paketi 6.56. Burada dondurmalar, paket dondurma bizim Algida gibi. Bizde satılan Algidalar gibi. Burada farklı markalar da var. Algida'nın da var tabii ki. Altta paketler halinde. Mesela neymiş bu? Vanilyalı. 5.50, kaç gram olduğunu okuyamadım şu anda. Kiloluk olabilir. Mesela 2 kiloluk şu dondurma. Şu dondurma yani 2.75. Bedavadan biraz pahalı dediğim gibi. Evet, burada Bordo şarapları. Algida, farklı farklı şaraplar. 7 euro, 6 euro, 4,5 euro, 5 euro. Fiyat fiyat değişiyor. Cipsler, Doritos mesela 3 euro. Yani Türk parası 90 küsür lira. Türkiye'de 30 küsür lira. Tabii Türkiye daha ucuz. Kesin canım. 3 TL lan bu neredeyse. Çevirdiğin zaman. TL bazı yol alırsan 3 TL.
Evet. Türkiye'de bir ara deli gibi fiyatları yükselen tuvalet kağıdı. Olmazsa olmaz. Mesela altılı paket 3 euro. Şu. Bu da 8'li rulo paket 3.75. Türkiye'de 100 bin, yani 100 TL'nin üzerinde olan fiyatlar var tuvalet kağıdında. Ne diyeyim yani. Böyle devam. Herkes hak ettiği gibi yaşar. Evet, abur cubur kısmındayız. Çikolatalar, tatlılar. Gene çikolatalar. Evet. Mesela şu Tony's çikolata çok meşhur burada. Türkiye'de Makro'da falan çok büyük meblağlara satıyorlar. 300-400 TL. Buradaki fiyatı 4 euro. Düşürdüm bu arada. 4 euroya. Şaka gibi. 4 euro. Türkiye'de 400 liraya Makro satıyordu. Galiba yanılmıyorsam. Mesela Milka'lar 1.19. 1.19. Hakiki Milka yani. Sütün tadını daha iyi alırız. Şu Tony çikolatalara bakacağım. Güzelmiş. Alman çikolatası 1.50 1.50. Altta gene bilmiyorum markayı, ilk defa görüyorum. Yararım ama Tony'ye benziyor bu da. Delicata diye. Kaçlıkmış bu? Bir saniye, kaç gram olduğuna bakmaya çalışıyorum. 200 gram. 2.79 euro. Her zaman dediğim gibi bedavadan biraz pahalı. Bizim orada bu tarz çikolatalara başlangıç TL'si 300-400 TL'den başlıyorlar zaten. Evet, şu çikolatanın aynısı. Yani yanılmıyorsam kahve dünyasında mevcut. Buradaki fiyatı 2.39 paket halinde 250 gram. Kahve dünyasını siz hesaplayın. O Royal diye geçiyordu sanırım yanılmıyorsam. Deli gibi fiyatı var. Aha. Ne diyeyim ya? Şaka gibi, insan abur cuburu görünce bile kıskanır mı anasını satayım? Kıskanıyor. Ne yazık ki kıskanıyor fiyatları görünce. Türkiye'deki çocuklara, hepimize yazık yani. Gerçekten coğrafya kader ya. Var olduğumuz coğrafyanın içine ben tövbe estağfurullah.
Bizi yönetenlerde mi kabahat, coğrafyada mı kabahat, insanlarda mı kabahat? Neremizde ne sorun yaşadık, ne şey yaptık ki biz böyle pahalı bir hayatı Avrupa'ya göre fiyatlar konusunda yaşıyoruz ekonomik anlamda. Ne diyorlardı? Avrupa'da da kıtlık var. Avrupa bizi kıskanıyor. Ah babayı kıskanıyor. Gör gör gör. Gör ya, kıskanıyor. Kıskanmaz mı? Fiyatlar. Al işte şekerlemeler. 2,5 euro. 200 gramı. 2,5 TL. Adamların parasına göre hesaplayın. Kur çevirmeyin. Çakallık yapmayın. Kimse aptal değil. Allin çikolataları 3,5. 3,5 bile değil, pardon, 3,29, 3,29, 2,99. Böyle gidiyor. Al işte. Buranın çikolata yerel. Hollanda. Şaka gibi şaka. Tamam, ne kaldı başka? Buralarda bakmadığım. Sebzelere baktık. Evet, meyveye bakalım bir de. Doğru, meyve kısmına bakalım. Bir de meyvelere bakalım. Evet, dondurulmuş meyveler. Paketlenmiş halde çilekler. Mesela bu çilek ne kadarmış? Kaçlıkmış bu çilek? 400 gramı 3.79 euro. Ananas, mango. Şimdi ben birazdan bunlardan alacağım, yiyeceğim. Canım istedi. Severim. Nar var, karpuz var. Böyle karışıklarından alacağım ben. Mesela şöyle bir paket. Bu azmış gerçi de. 150 gramlık 5 euro. Frambuaz mesela. 225 gram 3.89. Burada karışık var. Bunlar mango, ananas, elma, üzüm. %25 indirim yapmış. 5.50'den 3 euroya düşmüş. Mesela ben bundan alacağım birazdan. Mango alacağım. Mesela mangonun fiyatı 190 gramı 2.75. Çok da güzel gözüküyor valla. Evet, bunlar da meyve suları. Mango, elma, ananas, karışık. Çeşit çeşit ebatta. Buranın meşhur, zaten bize de meşhur olmaya başladı.
Mesela litrelik fiyatı mı bunlar? Bakayım. Bu neymiş? Kivi mesela. 1.87. Bir tane de bundan alayım. Çantaya atayım, içerim. 500 miligram. Hepsi 1.87. Evet, meyveler bu tarafta. Limon şöyle beşli 1.39. Tanesi 0.69. Burada küçük limon 300 gram 1.39. Portakal 1 kilo mu yok, özür dilerim, 4 kilo 6.49. Buradaki portakal 4 kilo mu yok pardon, 3 kilo, 2 kilosu 3.29. Greyfurt 1 kilo 2.49. Kuru kayısı 250 gram 3.69. İncir 3.69. Kivi Allah Gold'una göre Sungold, Songold öyle gidiyor. 5.59'da da var. 3.99'da var. Hurma. Hurma ne kadar hurma? Göremedim fiyatını. Neyse, mango ikili paket 3 euro. Kavun, Hindistan cevizi diyorum, pardon özür dilerim. Ananas bak şey halinde kesilmemiş 2.19. Böyle. Hadi herkes kendine iyi baksın. Selametle. Görün yani kısaca ne? Neydi? Avrupa bizi kıskanıyor. Ah, kıskanıyor. Görürsem söylerim.